Bravo aşkım.
<laughs> Bu oyun işte böyle oynanır Hakan Bey.
E,
Hiç fena değilmişsin.
aa, ay,
Bravo nişanlım. Bravo. Muah!
Sıra sende, hadi bakalım görelim. Hadi. <laughs>
e,
Üzülme üzülme. Bir iki yıla kadar bana yetişirsin.
Ha ha ha, çok komik.
Hadi hadi.
Top elimden kaçtı bir kere.
aa, dur aşkım, ben sana bir şans öpücüğü vereyim.
<laughs> Bu iş öpücükle falan olmaz Simgecim.
Bu sefer olacak.
Hadi bakalım. <laughs>
Gördün mü? <laughs>
Ne oldu bugün bana?
Şans işte hayatım.
Bu oyun şans değil, bilek işi bilek. Bakın bana şimdi.
He he he.
Bravo nişanlım.
<laughs> Ee Hakan, elli sayı farkı kapatman imkansız gibi. Yenilgiyi kabul ediyor musun?
Tabii ki etmiyor. Sana ne oluyor?
Daha oyunun yarısı sayılır. Bence başarabilir.
Mucizelere inanan küçük nana. Buyurun bakalım Hakan Bey, şans meleğiniz burada.
Nasıl oynanıyor?
Bu topu alıyorsun, oradaki labutları deviriyorsun.
Ha, kolaymış. Ne var onda canım?
Ee,
Pekala. İşte oldu.
<laughs> Hey!
Hey!
ayağın pek uğurlu geldi nana.
Hadi nişanlım sen öndesin, bitir bu işi. Hadi canım.
Çok iyiydi.
Bak şimdi.
Aslanım benim, yürü koç.
Çok güzel.
Aa, ne bileyim ben ne yaptım ya?
Ne yaptın ya?
<laughs> Çok güzel. Nana bana şanslı.
Kesinlikle hepsini devireceksin.
Hadi bakalım. Vurdum işte bu kadar. Huhuhu.
İnanamıyorum ya. Ama...
Gördün mü? Gördünüz mü? Huhuhu. Huhuhu.
Seni şey.
Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Bu oyun bitince ikimiz oynayalım Nana. Nasılsa her şeyi bildiğin gibi bu oyunu oynamayı da biliyorsundur ha?
Daha önce hiç oynamadım ama oynayalım.
Hem de şöyle güzel bir iddia koyalım ortaya ha? Ne dersin?
Tamam.
Hmm.
Tamam tamam. Akşam için tüm içecekleri ben alıyorum.
Hiçbir zaman kendinden o kadar emin ol. Bak sonucu görüyorsun değil mi?
Üzülme benim nişanlım, üzülme.
Merve rica ederim bana böyle hitap edip durma.
Neden ama? Nişanlı değil miyiz?
Ee Nana oynuyor muyuz?
Tabii.
İddia ne olacak?
Eğer ben kazanırsam bir gün boyunca benim özel hizmetçim olacak.
Tamam. Ben kazanırsam sen de bu akşam evde herkese hizmet edeceksin.
Terbiyesizliğin lüzumu yok.
O zaman parasını oynayalım.
E, parasına mı? Ay yok canım, senin üç kuruş paranı alacak değilim. E, tamam öyle olsun.
Hadi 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 ama.
E, kaybedersem bu gece herkese hizmeti ben yapacağım. Ama nasılsa ben kazanacağıma göre özel hizmetçim olmaya hazır ol Nanacığım.
Buyurun Simge Hanım, görelim bakalım atışınızı.
<laughs> Vay be Nana. Sen neymişsin be? <laughs> Hı.
Durun bakalım, daha oyunun başındayız. Demin tırnağım kırılmasaydı da daha iyi bir atış yapacaktım, tamam mı? Ama şimdi seyredin siz beni.
Hmm.
Öyle bir atış yapacağım ki göreceksiniz. Ah!
Ama
Aa.
Oh! Oh!
Simge bırak istersen bu oyunu.
Hayır tabii ki.
Hadi.
<laughs> Vallahi bu kadarı da pes. Yani bu ne hırs?
Hmm.
Pes yani. Sihir mi yaptın kızım?
Evet, nereden bildin?
Cadı, ne olacak?
Üzülme Simge, bu sadece bir oyundu. Korkma, sana hizmet ettirecek değilim.
Yok daha neler. Hadi gidip çocuklara bakalım. Makbuş tek başına idare edemez şimdi onları.
Nana, tebrik ederim.
Ben de seni.